Sabah erken saatte yola çıktık. Isla Mujeres'ten, Meksika'dan Amerika Key West'e gidiyoruz. Bu seyirde en önemli şey akıntıyı bulmak. Onun için Markus önceden bir çalışma yaptı. Windy'den akıntı yönünü ve hızına baktık. Ona göre devam edeceğiz.
Yaptığın kahvaltıda. Evet, sen de uyan.
Ben daha uyanmaya çalışıyorum.
Şimdi bayağı büyük dalgalarla karşılaştık. Golf akıntısına bir süre karşı gitmemiz gerek. O yüzden biraz zorlayacak.
Isla Mujeres'ten Florida yolculuğundayız. Şimdi çıkalı dört beş saat oldu ama teknede bir şey bozuldu. Şimdi heave to yaptık. Hem yemek pişirilecek hem de tamir yapılacak. Nasıl gidiyor yemek?
Süper.
Menümüzde ne var?
Tavuk. Pilavla mı istersin, sandviç olarak mı?
Sandviç olarak da olur, pilav da olur. Fark etmez. Siz nasıl yiyecekseniz.
Sen nasıl istersen öyle yapayım.
Ben sandviç yiyeyim o zaman. Daha kolay benim için.
Evet. Okey.
Heave to güzelmiş ama değil mi? Sakin durduk.
Evet. Şu an iyi yemek pişirmek için. Yoksa pişiremeyecek.
Burada öbek öbek sargosa var. Muhtemelen pervaneye takıldı diye düşündük. Öyleymiş. Şimdi Markus daldı, temizledi. Biraz daha hızlanacağız.
Akşam yemeğini yedik.
Patates, köfte, salata. Özhan abinin eşine teşekkür ediyoruz. Arkasında da gün batıyor. <laughs> Evet, Özhan abiye de teşekkür ediyoruz.
Hasan abiye de teşekkür ederim.
Yemekleri
Ben teşekkür ederim.
doyuyor Markus ilk defa bir seyirde, değil mi? Bu tarafta da dolunay var.
Markus bir taraf sahil, bir taraf güneşi batıyor. Süper.
Aynen.
Hayatımda bu kadar dolu görmedim. Ben hep kurban ediyordum. Tuzun kuru ha?
Hmm.
Aha.
Evet. Nasılsınız? İyi misiniz?
İlk gün süperdi.
Abi biliyor musun? Harika geçti ya. İyiye içe, eğlene, uyuya.
Şimdi gece başlıyor. <laughs>
Ben yatıyorum. Ben gündüz çok.
<laughs> Aynen.
Markus çok uyudu bugün, o tutsunluyor.
Ben uyumadım ya.
Nasıl ya?
Uyumak hiç çıkmadım içeride.
Aşağıda hor hor uyuyordun.
Yattım, burada yer yok yatmak. Sizi herkese uzattı.
Ne gösteriyorsun şimdi?
Pozisyonu göster.
Nasıl tu- tuvalet yapılır?
Markus'un yalnız gerçekten six pack'inin nereden geldiğini anladım. <laughs> Ben de bu adam ne yapıyor? Şınav mı çekiyor falan diyorum.
<laughs>
Pozisyonu işte sonra biraz aşağı giderken yıkıyor kendini.
Ben o işi başaramam. Oralar mahvolur.
O öğleden sonra güzel ondan sonra yapacak bir şey yok.
Bilmiyorum. Yeniden bir düşüneyim bu olayı ben.
Bugün ikinci günümüz. Ee, motoru açtık çünkü rüzgar gitti. Ee, ama akıntı hala var. Ee, dün gece çok daha fazlaydı. Hem rüzgar vardı hem akıntı vardı. Bir ara uçtuk zaten. Çünkü dalgalar önden geliyor. Bir, bir teknenin önü pam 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 yaparken on bir knot'la gittik zaten dün gece, bütün gece. Bir ara <laughs> şey dalga tekneyi rampa gibi alıp havaya fırlatıp bıraktı. Bildiğin uçtum yani. Hissettim tekne havada. Eee, onun dışında bugün biraz daha az. Şimdi eee, motor açtık. Devam ediyoruz. İkinci günümüz galiba iki gece yerine üç gece olabilir. Key West'te eee, hala yoldayız. Geçtik şeyi, akıntı olan. Şimdi direkt dire-, diğer akıntıya gireceğiz, değil mi?
Hı.
Şu anda akıntıya karşı mı gidiyoruz?
Ya şu anda biraz karşı ama çok az. Beş knot.
Ama biraz sonra yine gireceğiz, değil mi döngü?
İnşallah gibi.
<laughs> Birbirimizi mi çekelim?
Çekersen ben de.
<laughs>
Beni çekersin abi, ben de seni çekerim.
Ah, çikolata getirdi.
Oo. Onu bilmiyorum ama ne var içinde, fotoğraf mı var?
Şeker yok ya.
İki buçuk.
Hı?
İki buçuk gün oldu. Hala yemeğimiz var.
Vallahi yemeğimiz var, suyumuz var. Ama yağmur yağacak felaket, tam içine gidiyoruz.
Rüzgarın gürültüsü geliyor.
Küçük bir Meksika körfezi turu yapıyoruz gibi geliyor bana. Bir yağmur daha geliyor. Bizi kuzey rüzgarında denize çıkarıyor.
Dedi.
Artık teknenin şunlar sallanıyor, kopacak yani. Oo diye.
Ama biz adanın güneyi dedi. Demek ki ara bizi kurtarıyordu.
Ne kurtaracak? Hiç kurtarmadı açıkta. Açık denizde bizi ortaya saldı gecenin köründe.
Ama çok hızlı on iki knot ile gidiyordu.
Hayatım gözümün önünden film şeridi gibi geçti resmen.
İyi para verirler.
İlk çıkarken Markus üç gün demişti. İki buçuk gün oldu. Hala Key West'e yaklaşmadık bile. Onun yerine Küba'ya gidiyoruz.
Havana'ya gidiyoruz gibi.
<laughs> Havana'ya. Galiba Markus bizi satacak orada. Öyle bir his var içimde. Bizi besleyip besleyip götürüyor gibi geliyor. Bakalım. Teknelerde çok fazla trafik var burada. Her yerden bir tekne çıkıyor. Konteyner gemisi. Tetris gibi oldu.
Oo, koca balık atladı arkadan.
Ha?
O, o araba biraz öne gidip girmemiz lazım. Şimdi sana anlatacağım. Beni mi çekiyorsun?
Hmm.
İlk benim şişe mesajı yazdım.
Buraya atacağız.
Aynen. Burası Golf Akıntı Amerika ürünleri gibi.
Şişe nerede?
Aşağıda. Cam şişe bu. Burası zarar vermesin. Patlarsın.
Tam belli mektuplar içinde sefer.
Deniz sakinleşti. Hatta <laughs> rüzgar gitti. Yine güzel bir gün batımı. Yine yeni bir güne merhaba diyoruz. Güzel rüzgar yakaladık. Umarım böyle devam eder.
Şimdi heave to yaptık. Koran abi meşhur dünkü menemenini yine yapıyor.
Tuzu bulabilirsem
Korkarlar.
Teknenin içi böyle. Bugün kaçıncı günümüz? üç galiba, değil mi?
dördüncü gün.
Ah, dördüncü günümüz. Normalde Markus'un planlarına göre şu anda Key West'te e, kokteyl içiyor olmamız <laughs> lazımdı.
Dünden ulaşmış, ulaşmış olmamız lazım.
Ama hala yoldayız. Ama eğlenceli, sorun yok. Her şey güzel. Bossa Nova dinleyerek şey yapıyoruz. <laughs>
İlk defa bir mürettebatı deniz çıktım, bana çok güzel yemek yapıyorlar. Onu tadı çıkarmak istedim. O yüzden biraz uzatıyordum, evet.
Bizi bilerek gezdiriyorsun yani. Şu an hala Key West'e doğru gitmiyoruz.
Evet, bir türlü zaten her tarafa gittik. Bir tek Key West hariç. Bütün direksiyonlara gittik.
Değil mi? Az kalsın Havana'ya gidiyorduk değil mi?
Şey hariç. Şimdi gene Houston, şimdi geri döndük şey, Isla Mujeres Meksika'ya bakıyoruz.
Evet.
Ama yeterince suyumuz, yemeğimiz var, sorun yok.
Vallahi yemek artık bitmek üzere. Su var da.
Doğru e, heave to yapmadık. Ben uğraşmak istemiyor. Çünkü sonra on beş dakika duracağız zaten diyor.
Ya on beş dakika duracağız galiba.
Neden kaptan uzuyor yol?
Ne?
Neden uzadı yol? Şu anda Key West olmamız gerekiyordu.
Ya ben keyfimi çıkarmak istedim o geçiş.
Yemekten sonra bari...
Senin annen gibi koy.
Ne diyorsun oğlum?
<laughs> Muhteşem.
Ah, benim kamerayı unut.
Şeyin altı oluyor.
Neyse sen çek, bana da paylaşırsın.
Aynen, bunu da çekersem daha iyi. Göz, ne, ne çektiğimi görüyorum.
Ekmek kaldı mı?
Ekmek orada, ineyim mi aşağı?
Yok yok olur.
Korhan abi!
<laughs>
Ekmek getir.
Emine Hanım. Tuba'nın annesi de çok güzel yemek yapıyor.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Şu parçayı bunun içinden çıkartmaya çalışıyoruz. Bunları keseceğiz. Alınca böyle çıkacak inşallah.
Nereden bu parça?
Bu Mersin'in altında tutan
Bizim mastımız tutuyor.
Evet.
Bir türlü Amerika'ya varamıyoruz. Nasıl bir Amerika'ymış?
Güzel kesiyor.
<laughs> Seyirde tamir işleri. Yine de ipi de taksanız daha iyi değil mi? Ne olur ne olmaz.
Yok. Yok bence ki.
O çok güçlü.
Tabii ipi sağlam çok güçlü. İpten çok var.
Bak benim koltuğum var.
Zaten o orijinaliydi herhalde kırılan ha?
Zaten çok şeye gerek yok. Çok fazla o hep biraz oynuyor.
Böyle oynaması değil çünkü çok fazla güçlü değil. Kaydırır, güç dağılır.
Şey, aa, şey koymam lazım.
Stopper mı? Ha, şu stopperları koyma.
Gerçekten onlara dedim çok gerek yok.
Oo, kocaman. Bu baba. Bu baba. Bu baba. Bak teknenin önünde, burnunda gidiyor.
Evet.
Bizimle beraber gidiyorlar. Bize eşlik ediyorlar.
Çok güzel bir hayvan.
<laughs> Amerikan ajanları.
Güzeller birbirine.
Frenzy sana beni bırakma demek istiyor.
Oh yes.
Anladın mı mesajı?
Anladım.
Şimdi yemek hazırladık.
Süper.
Yiyeceğiz. Cacık var, köfte var, avokado var, soğan salatası var.
Yavaş yavaş geliyorlar.
Gün batımı eşliğinde yemek keyfi. Nasıl?
Köfte, avokado, soğan,
Harika. Bundan iyisi Şam'da kayısı. Değil mi?
rakı lazımdı.
Rakı var aşağıda. Ama yasak muhtemelen <laughs> Markus.
Sosunu yapabilirim istiyorsun.
Yok, bugün yasak değil.
Allah Allah.
Hepsini içine yolluyorsun. Meyve sebze var. Patlıcan falan. Çok gitti geldi bir haftadır.
Ne yapıyorsun Markus?
Yemek yapıyorum.
Ay. Geldik neredeyse. Yarın oradayız inşallah.
Markus gidiyor orada.
Yine mi oğlum, artık yeter.
Şimdi de ışıklarımız bozuldu. Ön ışıklar değil mi? Karanlık gecede. Ne oldu?
Rüzgar düştü galiba.
Şimdi Markus tamir etmeye çalışıyor.
Tamir etmem geçici bir şey bulmaya çalışıyorum.
Şimdi zeka abidesi ben bir çözüm buldum.
Evet. Bu lamba Allah Allah çalışmıyor.
Kafa lambası
Bunu içine sıkacağız. Al bizim ışık.
bizi kurtaracak bu gece.
Yani.
Onu bence plastik şeyle şöyle bir kenardan şey atsan yeter.
sekiz on iki nöbeti bende ama etrafımı tekneler sardı, balıkçılar. Pür dikkat. Ama dolunayda seyir başka.
Geldik mi Amerika'ya?
Nihayet. <laughs>
<laughs> Şampanya nerede?
Şampanya getireyim. Getiriyorum. Açayım mı?
Sana da meyve var burada.
Ha, tamam. Yememiz lazım zaten meyveleri şimdi. Yasak değil mi Amerika'ya sokmak?
Evet. kırk beş dakikanız var bütün. on elma, beş muz, sekiz mango, iki hıyar.
<laughs> Aynen. Her şeyi yememiz lazım. Size güveniyorum bu konuda.
Ben şeyimi doldurdum. Yemek yok artık.
Ay.
Dün gece çok güzeldi Yunuslar.
Evet değil mi? Gece yunusları gördük.
Oynadık.
Zıpladılar, oynadık yunuslarla.
Ee, bu bir ada.
Aha.
Evet.
Tropikal bir
Aha.
ve ağaçtan böyle ya şey, bu da bir ada galiba.
beş gün dört geceden sonra dolaştık. Key West'teyiz.
Bu yeşillik ya da ortasına gireceğiz ama bence öyle gireceğiz daha mantıklı.
Şimdi geldik.
Çünkü mesela Navionics'e göre girebiliriz. Benimki burada diyor bir buçuk metre falan var orada ama.
Şurada bir tane batık var.
Bence risk atmayalım beş dakika.
Biz elimle girmek istemedik. Çünkü bu tür şeyler böyle sorun oluyor. Görünmüyor bazen.
Aa, girdik mi? Burası ne?
Burası Amerika.
Anladık Amerika.
Welcome to America.
Burası ne? Böyle demir atmışlar.
Ha.
Zor.
Evet kaptan, çok teşekkür ederiz. Çok zevkli ve e, böyle educational bir seyahat oldu.
Harikaydı, evet. Teşekkürler. Orhan abi en zor işi yaptı gece üç nöbeti. on iki üç.
Evet.
En zor saat. Bana sorun yoktu zaten, sabah erken kalkıyordum. Bir saat daha erken kalktım. Ama hepinizi nöbette uyurken yakaladım. Ben hariç hepiniz uyuyordunuz.
Seni de yakaladım bu gece.
Ben de seni yakaladım. Hem de tulumun içinde horul horul.
Evet.
<laughs> Bilmiyorum artık sizin nöbete ne kadar güvenilir.
Ben aslında uyumuyordum. Sadece gözlerimi dinlendiriyordum.
Ya ahval ama horluyordun.
O boğazımdan gelen tuhaf bir ses, kaşıntı vardı.
Yok, sen de bayılmıştın bu defa. Şurada.
Bir de şey, ne, ön lambanın pili bitmiş, o da, o da değiştirdi. Sen uyurken sen.
Ha, benim
Gayet uyanık tuttum. Sadece tek sorun çok fazla tekne vardı.
evet.
Hmm. Sen tam şanslı, bu tüm balıkçılara sana doğru geldi.
Trip nereye kaptan? Böyle karavan hazır.
Yok, Türkiye belki.
Ha? Türkiye uzak ya. <laughs>
Ay.
Peki sonunda geldik. Fotoğraf değil ha. Ne poz veriyorsunuz?
Ha.
Konuşun bili. <laughs>
<laughs> Uzun oldu ama geldik.
Güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Zaten şampanyayı patlatacağız.